Değerli dostlarım merhabalar. Artık kim olduğumu, ne yaptığımı ve neleri yapamadığımı çok iyi biliyorsunuz. Ama bunlardan bir tanesini düzelttiğimi umuyorum. Mikrofonun profesyonel kontrolleri yapıldı. <coughs> Size temel ekonomik bilgiler vermek yerine sağlıklı yaşamayı da öğretmek niyetindeyim. İşte bunun için organik mandalina yiyorum. LÖSEV'e teşekkürler. Bağışımıza karşılık gönderdiler. Bol C vitamini. Ben doktor değilim ama her şeye iyi geliyor. Evet, bu herhalde 2021 hakkında çekeceğim son video olacak. Merak etmeyin, daha doğrusu <laughs> sevinmeyin. Video çekmeye devam edeceğim ama artık 2021'i anlatacağız. 2021-2020'ye nazaran daha iyi ve daha kolay geçecek ama bütün sorunlarımızın biteceğini söyleyemem. 2020'nin en son en önemli olayı nedir? Perşembe günü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak ve faizler konusunda bir karar alacak. Alacağı karar hem döviz kurunu etkileyecek hem enflasyonu etkileyecek. Dolayısıyla Naci Ağbal ne yapacak diye sordum kendime ve cevap almaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar ilk önce Reuters anketiyle başlayalım. Şu anda elimde olan bir tek o. Eminim Bloomberg HT, Forex ve arkasından da AA kendi anketlerini sunarlar. Ama Reuters anketinde konsensus ya da medyan TCMB'nin Perşembe günü 150 baz puan daha faiz arttırması. Şu anda politika faizi 15, %16,5'a çıkacak. JP Morgan ve Citibank okudum. Onlar 200'er baz puan bekliyorlar. Şimdi bu sıkılaştırmanın ne etkisi olur? Enflasyonu bastırabilir mi? Türk lirasının daha fazla değer kazanmasına sebebiyet verir mi? Bunları tartışmak istiyorum. Her şeyden önce bana sorarsanız Sayın Naci Ağbal diğer üyeleri de ikna etmeli ve en az 300 puan faiz arttırımı yapmalı. Ve bunun üzerine eğer enflasyondaki ivme kesilmezse daha fazla faiz arttırımı yapacağını da açık açık Merkez Bankası tutanaklarına koymalı. Sevgili arkadaşlar, hayalperest değilim. Çok yüksek faizlerin, özellikle pozitif reel faizlerin resesyona neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu saklanacak bir şey değil. Ama resesyon da tek sorunumuz değil. Bence enflasyon resesyondan çok daha büyük bir sorun. Şu anda resmi enflasyonumuz Kasım ayı itibariyle TÜFE %14. Tabii buna pek inanan yok. Yani ENAG çıktı, Enflasyon Araştırma Grubu. Onlara göre Ekim-Kasım döneminde birikmiş TÜFE %7'yi aşmış durumda. %7,5'a yaklaşıyor. Yıl boyunca kaç olduğunu söylemediler.
<coughs> Ama herhalde bir 5 puan daha yüksektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla insanların kafasındaki enflasyon %20. Ve bu enflasyonu bastırmak için de %20'den fazla faiz vermek lazım. Bir sorun daha var. Türk lirası eğer değer kaybederse ithal mallar vasıtasıyla ve psikolojik etkiyle Türkiye'de her şey pahalanıyor. Biz buna geçişkenlik diyoruz. Dolayısıyla öyle bir faiz arttırma ki hem enflasyonu baskılamalıyız. Çünkü enflasyon bizden çalıyor arkadaşlar. Yani bunu niye görmüyoruz? Özellikle fakirden çalıyor. Benim bütçemin, yani harcanabilir gelirimin belki %10'u gıdaya gidiyor. İhtiyaç dediğimiz gıda, barınma, ısınma ve işte iş yerine gidiş geliş benim için belki %30 bütçemin. Dolayısıyla enflasyon yükselince bu %30'u etkiliyor en azından. Ama fakir bir vatandaş veyahut da dar gelirli vatandaş açısından gıda gelirleri %25, gıda giderleri %25, %30 bütçesinde. Enflasyonu baskılayamadığınız zaman o çok ağır zarar görüyor. Dolayısıyla enflasyonu baskılamak belki resesyon neden olur ama aynı zamanda gelir adaletsizliğini de düzeltir ve toplumun en muhtaç kesimlerinin biraz daha rahat yaşamasını sağlar. Bir kere enflasyonun önünü alabilirseniz arkasından sabit sermaye yatırımlarının arttığını göreceksiniz. Ve bir şey daha olacak. Gerçek enflasyonu açıklayıp onun üzerinde faiz verirseniz bu dolarizasyon dediğimiz her hafta rekor kıran DTH'ların yükselmesini engellemiş oluruz. Bu DTH'lar ölü para. Çünkü vatandaş dövizle kredi istemiyor. TL ile kredi istiyor. Ama bankaların mevduatında döviz var. Onlar da çok pahalı faizlerle bunu önce ya Merkez Bankası'na ya Londra'ya swap işlemleriyle TL'ye çeviriyorlar. Arkasından kredi veriyorlar. Bu da kredi maliyetlerini yüksek tutuyor. Dolayısıyla Türk lirasının değer kazanması da bizim açımızdan önemli. Ve aynı zamanda artık Merkez Bankası'nın faiz kararları en az enflasyon kadar kuru da etkiliyor. Dolayısıyla Türk lirasına değer kazandıracak ve enflasyonu düşürecek bir faiz arttırımı gereklidir. Bunun hepsini bir seferde yapamayız. Bunu kabul ediyorum. Çünkü etkisi çok ağır olur. Yani ekonomiyi çekiç darbeleriyle değil, balyozla düzeltmeye kalkarsınız ve bazı şeyleri bozarsınız. Mesela pek çok şirket dış borçlarını ödeyemez, iflas noktasına gelirler. Bu sefer petrolün Türkiye'deki, yakıtın Türkiye'deki fiyatı çok yükselir, fakirler mahrum olur. Yine zor duruma düşerler. Bu yüzden kademeli gidilecek ama bence 150 puan yetmez. 150 puan bu etkilerin hiçbirisini yapmaz. Yani ne dolarizasyonu durdurur ne de enflasyondaki yükselişi durdurur. Ama 150 baz puan bunun üzerine enflasyon rakamlarında yükseliş devam ederse daha fazla yapmaya devam edeceğiz vaadi bence etkili olur. Ne anlamda etkili olur? Dışarıdan daha fazla sıcak para gelmeye başlar. Dışarıdan gelen sıcak para eğer cari açığı ve dış borç ödemelerimizi karşılarsa o zaman arz talep dengesinden denklemi çözeriz ve Türk lirasının değer kazanacağını görürüz. Geçen hafta içinde Türk lirasının değer kazandığını gördük. Çünkü yatırımcılar bir anlamda bahse giriyorlar. Neye bahse giriyorlar? Sayın Naci Ağbal'ın Başkanımız Erdoğan'dan izin aldığını ve faizleri arttıracağına dair bahse giriyorlar. Olur da bu bahis yanlış çıkarsa, yani nasıl olsa Türk lirası değerleniyor ya da BDDK işte kredi taksitlerini azalttı yetmez mi diye bir söylemle faiz arttırımını pas geçersek dolar TL'nin yeniden 8'lere gittiğini göreceğiz. Bu da bir ay sonra, 2 ay sonra enflasyona yansıyacak. Ve yalnız şahsımın değil, güvendiğim uzmanların kanaatine göre enflasyon yılın ilk yarısında tüfe enflasyonu %16'ya kadar yükselebilir. Zaten yurt içi üfe yani üretici fiyatları şimdiden 22'yi aştı. Hani bekliyorlar zam yapmak için. Ve yapmak zorundalar çünkü aksi halde zarar ederler. Petrol de maalesef ben şahsen petrolde çöküş bekliyordum. Brent'i 25 dolara kadar ineceğini bekliyordum. Çünkü talep yok yani dünyanın yarısı kapalı durumda. Evlerinde oturan insanlar ne yapacaklar yakıtı, benzini? Ama orada da çok ciddi bir spekülasyon var. Dolayısıyla Brent 52 dolara çıktı. Şimdi kışın en yoğun enerji ithal ettiğimiz dönem. Bir de bunun üzerine Türk lirasında yeni bir gevşeme dönemi başlarsa, yani dolara karşı değer kaybetme dönemi başlarsa çok ağır hasar görür ekonomimiz. Enflasyon başta olmak üzere. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz artırımını pas geçmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Öyle bir şey olursa Türk lirası hakkında fevkalade kötümser olurum. Biliyorum sevgili meslektaşlarım başlıklar atıyorlar. Dolar TL şu kadar olacak, bu kadar olacak diye. Onların ellerinde modeller vardır, yapabilirler. Ben de yok ama yeniden 8'in üstüne çıkacağını rahatlıkla söyleyebilirim. 300 puan faiz arttırımı çok etkili olur. Doğru. Ekonomi resesyona sokar. Ama ekonomi zaten resesyona gidiyor arkadaşlar. Yani hani haftanın 7 gününden ikisinde evde kapalısınız. Ekonomik faaliyet hemen hemen sıfıra düşüyor. Hadi imalat sanayi hafta sonu kapalı. Bunun yarısını alalım. Yani 7'de 1 neredeyse her ay ekonomik faaliyetin %13'ünü, değil mi? %14'ünü kaybediyorsunuz.
Aralık, Ocak, Şubat yeteri kadar aşı gelip halk aşılanıncaya kadar zaten resesyona gireceğiz. O zaman faizleri arttırmanın da bir mahsuru yok. Ama bizi resesyondan daha çabuk çıkartabilir. O da şu şekilde olur sevgili arkadaşlar. 300 baz puan faiz artırımı ve gerekirse daha fazlasının yapılacağını vurgulamak. Yani bir parasal sıkılaştırma sürecinde olduğumuzu halka ve yatırımcılara deklare etmek. Psikolojik olarak Türkiye'ye bol miktarda sıcak para gelmesini sağlar. Kasım ve Aralık'ın ilk 15 günde Financial Times'da okudum bunu. Gelişmekte olan piyasalar, ki Türkiye bunlardan biri, 230-240 milyar dolar civarında para girdi. Şu anda Amerika'da faizler çok düşük, Avrupa'da negatif, insanlar hiçbir yerde getiri bulamıyor ve akın akın gelişmekte olan piyasalara koşuyorlar. Biz biraz akıllı olsak, biraz yüksek faiz vererek bu piyasadan aldığımız payı genişletebiliriz. Peki içeriye diyelim ki eskiden olduğu gibi mesela Gezi protestolarından önce hani notumuz 3B'ye çıkmıştı. O zaman senede 30-40 milyar dolar sıcak para geliyordu. Öyle bir ortama geçtiğimizi varsayalım. O zaman ne olacak? Merkez Bankası'nın faizi yüksek olsa da hazine bonosu ve devlet tahvili faizleri düşecek. Çünkü gelip onu alacaklar. Buna bağlı olarak kredi faizleri de düşecek. Daha önemlisi Türk lirasının 7,5'tan 7'ye gittiğini farz edelim. Bu yüksek para girişleri sayesinde. O zaman ithal malları daha ucuza satın alacağız. Ve enflasyon düşmeye başlayacak. Dolayısıyla evet, yüksek faizsiz resesyona çıkar ama aynı zamanda yüksek faiz de resesyondan daha çabuk çıkmanızın kapılarını da açar size. Açıkçası çok acılı bir tedavidir. Antibiyotik tedavisi gibi. Ben biliyorum, ben de yapmıyor ama kimilerinde kusma yapıyor, baş ağrısı yapıyor, iştahsızlık yapıyor. <clears throat> Ama eğer dayanıp 7 gün antibiyotiği alırsanız mikrobiyal hastalıklarınızdan da kurtuluyorsunuz. Bu da ona benzer. Maalesef ekonomide bedava hiçbir şey yok. Sevgili arkadaşlar, genel olarak piyasalar hakkında, Türkiye piyasalar hakkındaki yorumumu vereyim. Bu arada İntegral TV'de Artunç Kocabalkan ve Ekonomi Tüp'te de Sayın Sami Altınkaya ile çekiyorum. Oradaki görüşlerimi de izlemek isteyebilirsiniz. İki şeye bakıyorum. Başta döviz, borsa ve DİBS faizleri olmak üzere bunların geleceğini sezmek için. Bir, Naci Ağbal'ın Perşembe günü kararı. Bu bir badire, bir bariyer muhakkak atlatılması ve başarıyla verilmesi gereken bir sınav. İkincisi tabii Batı ile ilişkilerimiz. Yani New York Times'da da çıktı. Ben Türkçesini okudum. Bu sefer İngilizcesine gidemedim. Vaktim olmadı. Biden geldiğinde muhtemelen CAATSA yaptırımlarını ağırlaştıracak.
Avrupa Birliği de Türkiye'ye yaptırım koymak için can atıyor. Haberlerde belki dikkatinizi çekmiştir. İşte bazı çelik ürünlerine dumping vergisi uygulamayı düşünüyorlar. Bu aslında Türkiye'ye bir ihtar. Yani uyarıyor hani. Bizimle iyi geçinmezsen senin canını yakacağız diye. Ve bu baskı 2021 boyunca devam edecek. Türkiye'nin bir karar vermesi gerekecek. Sayın Erdoğan bu kararı verip Batı ile ilişkilerini nasıl çözer onu bilemem. Ama mühim olan bu yaptırım tehdidinin üstümüzden kalkması. O güne kadar Türk lirası varlıklarda her an olumsuz şoklardan korku duyarım. Ve açıkçası portföyümde daha fazla döviz ve altın bulundururum. Evet sevgili kardeşlerim, ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Dolayısıyla hepiniz evdesiniz, sağlıklısınız. Beni ayrıyeten mutlu ediyor. Ama arkadaşlar maalesef Sayın Sağlık Bakanımızın söylediğinin aksine bu epideminin şiddeti azalmadı. Bütün hastaneler dolu. Lütfen çok dikkatli olun ve eğer mümkünse evden çıkmayın. Bir kitap takdim etmek istiyorum. Bunu okudum. Şöyle göstereyim. İsimlerde çok kötü olduğum için ismi de okuyayım. Doçent Doktor Umut Burak Geyikçi bana armağan etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sizi yatırımcı olmaktan caydıramadık. Bari akıllı yatırımcı olun. Özellikle opsiyon işlemleri benim çok sevdiğim, sadece temelini anladığım, stratejilerini anlamadığım bir konu. Akıllı bir yatırımcı olmak için tavsiye edebileceğim kitaplardan biri bu. İkincisi de vaktiniz bol, evden çıkamıyorsunuz. Netflix'te de çok fazla bir şey yok. Ben artık sıkılmaya başladım. Turkish Economy at Crossroads. Daha önce de takdim ettim bu kitabı ama çok önem veriyorum. Özellikle yabancı dostlarınız varsa ya da yurt dışında okuyorsanız. Bu Asaf Savaş Akat ve Seyfettin Gürsel hem ön sözü yazdılar hem de editörlük görevini yaptılar. İşte Türkiye'nin önde gelen bütün ekonomistleri, Sayın Şevket Pamuk, Sayın İzak Atiyas, Sayın Daron Acemoğlu, Sayın Murat Üçer ve ismini daha sayamadığım pek çok değerli kişi bu kitapta birer chapter yazdılar. <laughs> Bana da bir şeyler yazdılar. Niye bilmiyorum. Herhalde eğlenelim hep beraber diye ama eğer kitabı alabilirseniz çok güzel bir Noel hediyesi olur. Özellikle yabancı dostlarınıza. Evet sevgili arkadaşlar, Perşembe çok kritik. Sayın Naci Ağbal'ın doğru karar vereceğinden eminim. Ama Sayın Erdoğan'a izin verdim mi ondan emin değilim. İzin verdiğini umalım ki Noel Baba çoraplarımıza kömür koymasın diyerek bugünkü yayınımı sonlandırıyorum.